Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kaçırılan Çocuk adlı bir hikaye okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. İki gündür televizyon kanallarında İstanbul'daki bir kaçırma olayına yer veriliyordu. Herkes bu olayı konuşuyordu. Özlem annesiyle babasıyla o akşam Barış'ların evine çaya gitmişti. Sohbet sırasında söz döndü dolaştı, kaçırma olayına geldi. Kaçırılan çocuk bir doktorun kızıymış, dedi Özlem'in babası. Sanırım altı yaşındaymış. Barış'ın babası ona bakarak, Engin, ben iki gündür pek haber izlediğim yok. Yani pek haber izlediği söylenemezmiş. Çok az bilgim var. Neden kaçırmışlar çocuğu? Kaçıran sadece bir kişiymiş Doğan. Peki ama neden? Fidye için mi? İstedikleri para miktarı belli miymiş? Para için kaçırmamışlar baba, diye yanıtladı Barış. İntikam almak için kaçırmışlar. Doğan şaşırdı. İntikam almak için mi? Doktor ona ne yapmış ki? Engin karşılık verdi. Geçen ay doktor küçük bir kız çocuğu ameliyat etmiş. Çocuk masada sağ kalkamamış. Küçük kızını çok seven baba doktora düşman kesilmiş. Ve doktordan intikam almak için küçük kızı kaçırmış, öyle mi? Evet. Peki ama televizyonlara kim sızdırmış bu haberi? Kaçıran kişinin kendisi açık açık söylemiş. Amacı olayı daha gergin hale sokarak doktoru daha fazla üzmek olmalı. Özlem kendisini kızın yerine koyunca içi titredi. Üzgün bir sesle zavallı kız dedi. Kim bilir şu anda ne kadar üzülüyordur. Ya babası? Dedi Engin. O hepten kahroluyordur. Düşünsenize, bir baba ölümle yüz yüze olan kızı için hiçbir şey yapamıyor. Çaresizlik içinde eli kolu bağlı bekliyor. Bundan daha korkunç ne olabilir?
Barış, polis her yerde araştırmalar yapıyormuş. Ama henüz bir ipucu bulunamamış. Böyle konularda herkesin gözü dört açması gerekir, dedi Özlem'in annesi. Küçük bir yardım, küçük bir ipucu çocuğun kurtarılmasından büyük bir rol oynayabilir. Bu arada televizyon açıktı. Bir müzik programı vardı. Programın bitiminde haberlere geçildi. İlk haber yine aynı kaçırma olayıyla ilgiliydi. Doktorun kızını kaçıran adamın fotoğrafı yayınlandı. Doktorun ve kızının ise hem fotoğrafına hem de video filmine yer verildi. Özlem'le Barış görüntüleri büyük bir dikkatle izlediler. Doktorun, kızın ve adamın tipleri belleklerine kazınmıştı. Çok geçmeden büyükler başka konularda sözleşmeye başladılar. Çocuklar çalışma odasına geçtiler. Baş başa kalır kalmaz Özlem, "Barış, sence kaçırılan kıza kim yardım edebilir?" diye sordu. Özlem ve Barış mı? Of, beynim mi okuyorsun? Senden de bir şey gizlenmiyor. Evet, ikimiz kızı kurtarabiliriz. Barış gülerek, senin beynin değilse bile kendi beynimi okuyorum, dedi. Ben de seninle aynı şeyi düşünmüştüm. Aklın yolu birdir denir ya, boşuna söylenmemiş. Özlem kapıya bir göz attıktan sonra annelerimiz, babalarımız koyu bir sohbete daldılar, dedi. İstersen hemen gidebiliriz. İyi ki az önce televizyonda kaçırılan adam, kaçıran adamla kızın ve babasının görüntüleri verildiler. Onlara ulaşmak için hayallerini kurmak daha kolay olacak. Barış gözlüğü dolaptan çıkarıp gözüne taktı. Özlem onun elini tuttu. Barış mini tuşa iki kez bastı. Özlem ona beğeniyle bakarak görünmez olmayı iyi akıl ettin dedi. Gittiğimiz yerde kim bilir bizi neler bekliyordur. Hadi gidelim. Barış bu kez tuşa bir kez bastı. Çocuklar büyük bir merak içindeydi. Acaba gözlük onları kaçırılan çocuğa ulaştırabilecek miydi?
İki gezgin gözlerini açtıklarında yeni bir gezi gerçekleştirdiklerini anladılar. Barış heyecanla "İstanbul'a gelmişiz" dedi. Özlem gülerek "Bunu nereden anladın?" diye sordu. Arkanı dönüp bakarsan anlarsın. Özlem merakla arkasına dönüp baktığında "Boğaz Köprüsü" diye bağırdı. Gerçekten de Boğaz'ın incisi köprü tüm görkemiyle karşılarındaydı. Kendileri Boğaz'a bakan mahallelerden birinde bulunuyorlardı. Barış çevresine merakla bakınırken gözlük bizi buraya getirdiğine göre kaçaklar buralarda olmalı dedi. Gözümüzü dört açtığımızda bir ipucu bulacağımıza inanıyorum. Özlem çenesiyle yan tarafı işaret ederek heyecanla "Şu adama bak" dedi. Evet o kızı kaçıran adam. Görünme korkusu olmadan ne kadar rahat yürüyor öyle dediler. Hmm. Hmm. Nerede kaldı? Sokak ıssız olduğu içindir. Bak, bak, birileri geliyor karşıdan. Adam yüzünü nasıl da çevirdi. Hadi onu izleyelim. Dileyelim de bizi kıza götürsün. Adamla yan yana yürümeye başladılar. Özlem bir ara ne kadar görünmez olsak da yine de içimde bir ürperti var dedi. Adam sanki varlığımızı anlayacak gibi geliyor bana. Yok canım. Korkmaya gerek yok. Adamın aklı fikri doktordan alacağı intikamda olmalı. Bizi nasıl fark etsin? Birkaç dakika sonra bahçe içindeki iki katlı bir eve ulaştılar. Bahçe bir çubuk katlı yani bir çubuk metre yüksekliğinde duvarlarla çevriliydi. Adam bahçenin demir kapısını anahtarıyla açtı. İçeri girer girmez hemen kapatıp yine kilitledi. Çocuklar dışarıda kalmıştı. Barış öfkeli bir tavırla kapıyı birkaç saniye açık bıraksaydı içeri girebilirdik dedi. Özlem duvara bakarak duvar çok yüksek değil dedi. Şu varili kullanarak duvarı aşabiliriz.
Varili duvara dayadılar. Önce, önce varile, sonra duvara çıktılar ve bahçeye atladılar. Evin kapısına doğru koşarlarken kapıyı kilitlememiş olsa bari dedi. Hayır, kapı kilitlenmemişti Özlem. Bahçe kapısını kilitlediği için evin kapısına önem vermemiş dedi. Görünmez durumdayken sadece avuç içleriyle eşyalara dokunabiliyorlardı. Barış avuç içiyle kapıyı yavaşça itti. İçeri girdiklerinde alt katta kimseyi göremediler. Merdivenlerden üst kata çıktılar. Koridordaki kapıların önüne sessizce ilerlediler. Görünmez durumdayken çok dikkatli olmaya gerek yoktu belki. Ama gerilime girmişlerdi. Her an için adama yakalanacakları korkusunu yaşıyorlardı. Dipteki kapıların birinden sesler geldi. Daha da artan bir heyecanla o kapıya gittiler. Kapı aralığından içeri baktıklarında kanepede oturan bir kız gördüler. Özlem heyecanla "İşte o! Kaçırılan kız!" dedi. Onun sesini Barış'tan başkası duymadı. Çocuklar içeri girdiklerinde adamı pencereden dışarı bakarken gördüler. Adam gökyüzüne bakarken bir yandan da konuşuyordu. Senin baban benim kızımı yaşatamadı. Canım kızım, dünyamdaki tek değerli varlığımdı. Eşimin ölümünden sonra sadece onunla avunuyordum. Şimdi o da yok. Kız hiç konuşmadan onu dinliyordu. Daha doğrusu dinliyor muydu bilinmez. Sessizce yere bakıyordu. Adam pencereden çekilerek kızın karşısına dikildi. Kızın başkası ameliyat etseydi belki de kurtulacaktı. Babam madem beceremeyecekti, neden o sorumluluğu üstlenmişti? O da en az benim kadar üzüntü çekecek.
Kız bakışlarını ona çevirerek "Ne olur beni öldürmeyin amca, çok korkuyorum" dedi. Özlem adama nefretle bakarak "Zavallı kızı öldürmesine izin veremeyiz" diye bağırdı. "Hele sabredelim bakalım neler olacak" dedi Barış. Adam kızın önünde yere diz çöküp onun ellerini tuttu. Sevgi dolu bir sesle "Seni öldürmek mi?" dedi. Minicik kızımın yaşındaki bir kızı nasıl öldürebilirim? Ben karıncayı bile incitemem yavrum, korkma. Senin kılına bile zarar gelmeyecek. Özlem şaşkınlıkla "İnanamıyorum. Adam hiç de televizyonlara söylediği gibi canavar değilmiş" dedi. Barış gözünü adama dikerek "Adam büyük acılar çekiyor" dedi. "Ama bu ona çocuk kaçırma hakkını veremez" dedi. Küçük kız "Beni aileme geri ver amca ne olursun" diye yalvardı. Şu an için bu olanaksız yavrum. Belki daha sonra. Şimdilik babanın da aynı acıları çekmesini istiyorum. Barış kıza bakarken "Onu kurtarmamız gerekiyor. Ama nasıl?" dedi. Aradığı fırsat kendiliğinden doğdu. Adam kıza bakarak "Sana yemek hazırlayayım" dedi ve kapıya doğru yöneldi. Barış aklına gelen bir şey üzerine "Benimle gel Özlem" dedi. İki arkadaş adamdan önce kapıdan çıktılar. Adam kapının üzerindeki anahtarı çevirerek kapıyı kilitledi. Anahtarı bırakarak alt kata indi. Barış heyecanla "İçeride kızın yanında görünür hale gelmek istemedim" dedi. Kız korkabilirdi. Şimdi burada görünür olalım ve içeri girerek kızı kurtaralım. Özlem ona beğeniyle bakarak "Çok iyi düşünmüşsün Barış" dedi. Elle tutuştular. Barış gözlüğü gözüne taktı. Mini tuşa iki kez basınca tekrar görünür hale geldiler. Barış gözlüğü yaka cebine koyduktan sonra anahtarı çevirip kapıyı açtı. İçeri girdiler. Kız kendinden sadece bir iki yaş büyük çocukları görünce heyecanla "Siz de kimsiniz?" diye sordu. Barış işaret parmağını dudağına götürdü.
Seni kurtarmaya geldik. Özlem kaygılı bir ses tonuyla acaba gözlük üçümüzü bir taşıyabilecek mi dedi. Hemen denemekten başka çaremiz yoktur. Tam o sırada koridordan gelen bir ses duyuldu. Adam, hey o ses nerede neyin nesi diye bağırarak koşuyordu. Ayak sesleri hızla yaklaşıyordu. Özlem kızın ve Barış'ın elini tuttuktan sonra kıza dönerek bize güven ve göz bize güven ve gözlerini kapat. Sakın açma dedi. Barış gözlüğü yeniden gözüne taktı. Tam o anda adam kapıdan girdi. Şaşkın bakışlarla siz de kimsiniz diye bağırarak üzerlerine yürüdü. Barış gözlerini kapattı. Televizyonda gördüğü kadarıyla doktorun yüzünü hayal etti. Son anda telaşla gözlükteki mini düğmeye bastı. Özlem'le Barış'ın yüreği güm güm atıyordu. Acaba gözlük onları kurtaracak mıydı? Belki de az sonra adamın iri ellerinin sarsıntısıyla gözlerini açacaklardı. Neyse ki korktukları gibi olmadı. İki arkadaş gözlerini açtıklarında bir apartmanın kapısında buldular kendilerini. Kızın gözleri hala kapalıydı. Özlem onu dokunarak gözlerini açabilirsin dedi. Kız gözlerini açıp da çevresine bakınca şaşkınlıkla gözlerime inanamıyorum. Bizim apartmanın önündeyiz diye bağırdı. Tam o anda ikinci kat balkonundan bir baş uzandı. Bu doktordan başkası değildi. Doktor gözlerine inanamayarak kızım yavrum diye bağırdı. Kızı başını kaldırıp yukarıya bakarken babacığım bu arkadaşlar beni kurtardı diye seslendi. Arkasına döndüğünde hiç kimseyi göremedi. İki gezgin kapı boşluğuna girerek kendi evlerine dönmüşlerdi bile. Çocuklar çalışma odasında gözlerini açtıklarında büyük bir sevinçle birbirlerine sarıldılar. Özlem gururla güzel bir iş başardık dedi. Evet çok mutluyum diyerek gülümsedi Barış. Hepsi, hepsi de evden sadece bir saniye uzak kaldık.
Ama uzun süredir evde yoktuk gibi geliyor bana. Barış gözlüğü dolaptaki yerine bıraktıktan sonra salona geçtiler. Yeşim onlara bakıp gülümseyerek "Ne o?" dedi. Henüz iki üç dakika önce odanıza gittiniz. Canınız mı sıkıldı da döndünüz? Evet anneciğim, dedi Özlem. Bakalım televizyonda ne var ne yok dedik de. Tam o anda televizyonda bir son dakika haberi verildi. Az önce aldığımız habere göre doktorun kaçırılan kızı eve dönmüş ve küçük kız kurtarıcılarının bir kız bir erkek çocuğu olduğunu söylüyormuş. Az sonra doktor ve kızının yeni görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Bizden ayrılmayın. Barış'ın annesi rahatlayarak hem doktor hem de kız adına çok sevindim dedi. Ama kurtarıcıların iki çocuk olması çok ilginç. Belki de haberde bir yanlışlık vardır. Barış sitem eden bir ses tonuyla ne yani? Hep büyükler mi kahramanlık yapar anneciğim dedi. Bırak da biz küçükler de büyük başarılara imza atalım. Öyle değil mi Özlem? Sana içtenlikle katılıyorum arkadaşım dedi. Bunu öyle ciddi söylemişti ki büyükler neşeyle kahkaha attılar. İki gezgin birbirlerine bakıp gülümseyerek omuzlarını çektiler. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.